Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Çeşme'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Ventus İç Mimarlık, İnşaat ve Dekorasyon'un konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Hande Hanım bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizler deyiz. Hande Hanım, sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgileri almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Hande Hanım kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
Ee, bin dokuz yüz seksen yılı İzmir doğumluyum. Ee, iki bin üç yılından beri e, sektörde hizmet vermekteyim.
Öncesi
Mezuniyetimden hemen sonra çalışmaya başladım. Ee, iki bin on üç yılı da meslek hayatım başlamış oldu.
iki bin üç yılından beri sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz.
iki bin üç yılından beri.
Şimdi biraz da içinde bulunduğumuz mekandan, Ventus'tan söz etmek istiyorum. Burası kaç yılında kuruldu, ne gibi hizmetler vermektedir efendim?
Evet. Ee, burası iki bin on iki yılından beri hizmet vermekte. iki bin on iki yılında açtık. Ee, iç mimarlık, tadilat, dekorasyon e, öncelikli işimiz. Ee, onun dışında bayiliklerimiz var. Ee, Mondi Mobilya, İstikbal Bahçe mobilyaları var. Ee, İklimsa klimaları var. Mitsubishi General Sharp, Sigma Tronic gibi. Ee, Surçelik kapı var. Ee, laminat parkemiz var. Çamsan veya Windmöller vinil parkeyle çalışıyoruz. E, alümil, alüminyum doğramalarımız var gibi.
Halihazırda mutfak dolapları da yapmaktasınız.
Evet, artı Lignum Dekor adı altında bir kendi e, markamız var.
Bunun da imalatları devam etmekte.
Bunda da mutfak, banyo, e, iç kapılar, dış kapı, ahşapla ilgili imalatlarımız var.
Şimdi efendim toplam bu hizmetleri kaç metrekarelik bir alanda vermektesiniz?
E, ortalama altı yüz metrekare civarı bir mağazamız var.
altı yüz metrekarelik bu alanda sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayımız nedir efendim?
Evet. E, şu an için tabii dönem dönem değişebiliyor ama sabit kadromuz tabii ki var. E, aşağı yukarı beş kişi gibi çalışıyoruz.
beş altı kişilik bir ekiple çalışmaktasınız.
Evet.
Size gelen değerli misafirler genelde nerelerden size gelirler efendim? Siz bu hizmeti hangi noktalara ulaştırırsınız?
E, İzmir, Çeşme içinden veya e, şu an için dediğim gibi iki yıl kadar hemen hemen oldu mağazayı açalı. E, İzmir'e de hizmet veriyoruz şu anda.
İzmir'in geneline.
Seferihisar, e, Urla, Çeşme'den yola çıkarsak e, İzmir gibi hizmetlerimiz.
Size ulaşabilecekleri web adresleri ve telefonları bizlerle paylaşabilir misiniz efendim?
Tabii ki telefon numaramız yedi yüz on iki seksen sekiz yirmi iki, e, w w w nokta ventus mimarlik nokta com'dan da ulaşabilirler.
Size bu adreslerden ulaşılması halinde İzmir'in tamamına bu hizmeti verebileceğimizi söylüyorsunuz.
Veya tabii ki evet, bütün markalarımızla hizmet verebiliriz.
Hande Hanım, bugüne kadar sizlerle birlikte olmuş, sizi tercih etmiş değerli misafirlerinize buradan söylemek istediğiniz son bir mesaj var mı efendim?
Ee, bizi tercih eden bütün müşterilerimize tek tek teşekkür ediyoruz. Tekrar kendilerini bekliyoruz.
Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Çeşme'den, Ventus'tan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.